Peki ölümün kokusu var mıdır?
Tabii, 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 tabii. Yani tabii eski kaynaklarda da yazar, tecrübelerde de sabittir.
Öyle mi? Hımm.
Özellikle son dönemde çıkan dizilerden önce de bizler görüşmüştük Gassallarla.
Hımm.
Çocuklardaki kokular farklı, kanser hastalarından vefat edenlerin kokuları farklı. Hatta şunu çok iyi hatırlıyorum. Büyüklerimiz vefat ettiğinde kokusundan dolayı hemen etrafında tütsü yakarlardı. Biz şu anda anlamıyoruz.
Ha.
Bir de inanışa göre herkes yaşadığı gibi öldüğünden sonra kokusu olurmuş.
Hımm.
Kimileri çok güzel kokar, kimileri hoş kokmaz. Hastalıktan sonra vefat edenlerin vücudunda farklı koku vardır.
Hımm.
Bunun için çörek otu yakarlar, tütsülendirirler, bıçak koyarlar. Aslında bütün bu ritüellerin de bir anlamı var.
Tabii, tabii.
Biz kutsal evlilik törenleri, doğum, cenaze törenlerinde kullanmış olduğumuz koku ritüellerini de unuttuk ki kıymetli hocalarımız İlber Ortaylı olsun Topkapı'da törenler kısmında bu kokuyla ilgili ritüellere de yer vermiş ki 10 Şubat 2.
Hımm.
Abdülhamit Han'ın vefatıydı.
Hı.
Gusüllenirken de kefenlenirken de suyuna konulan uğuttan bahseder.
A!
Uğut kokusundan, hatta çok soğuk olmasına rağmen kefenlenirken etrafa yayılan muhteşem uğut kokusundan bahsediyorlar.
Allah Allah.
Cenazelerde biz koku ritüellerini de unuttuk bence.
Hımm.